John F. Kennedy'nin suikastı, 22 Kasım 1963 tarihinde Dallas, Texas'ta gerçekleşti. Başkan Kennedy, motorlu bir konvoyla şehirde dolaşırken, Texas School Book Depository binasının 3. katından bir suikastçı tarafından vurularak öldürüldü. Bu olay, Amerikan tarihinin en trajik anlarından biri olarak kabul edilir. Suikastın gerçekleşme şekli, suikast, Kennedy'nin konvoyunun Dealey Plaza'dan geçerken gerçekleşti. O sırada Kennedy ve karısı Jacqueline, Texas valisi John Connally ve eşinin bulunduğu araçta yer alıyordu. Suikastçı Lee Harvey Oswald, Texas School Book Depository'nin 3. katından tüfeğiyle Kennedy'ye 3 kez ateş etti. İlk kurşun, Kennedy'yi omzundan vurdu. İkinci kurşun, başına isabet ederek ölümcül bir yara aldı. Üçüncü kurşun ise Texas valisi Connally'yi vurdu. Kennedy, hastaneye kaldırılmadan önce hayatını kaybetti. Suikastın nedeni ve teoriler, resmi olarak, Kennedy'nin suikastı Lee Harvey Oswald tarafından tek başına gerçekleştirilmiş olarak kabul edilmiştir. Oswald, hemen olaydan sonra tutuklanmış, ancak suikasttan 2 gün sonra, 24 Kasım 1963'te geceleyin Jack Ruby tarafından öldürülmüştür. Ancak, suikastın arkasındaki neden ve olayların tam olarak nasıl geliştiği konusunda birçok teori ve spekülasyon bulunmaktadır. İşte bazı öne çıkan teoriler. Oswald'ın kendi kararıyla gerçekleştirdiği suikast, resmi olarak, Lee Harvey Oswald'ın tek başına hareket ettiği ve Kennedy'yi öldürme kararını kendi başına aldığı kabul edilmiştir. Oswald, Sovyetler Birliği'ne gitmiş ve orada komünizm yanlısı bir tutum sergilemişti. Onu suikastla ilişkilendiren bir unsur olarak görülmüştür. Komplo teorileri, birçok kişi, suikastın yalnızca Oswald tarafından yapılmadığını öne sürmüştür. Bu teorilerde çeşitli gruplar ve organizasyonlar yer alır. Bunlar arasında CIA, FBI, mafya, antikomünist gruplar ve hatta Kennedy'nin kendi hükümeti yer alır. Bazıları, Kennedy'nin Soğuk Savaş'taki politikaları nedeniyle Sovyetler Birliği, Küba ve diğer uluslararası güçlerle karşı karşıya gelmesinin bir sonucu olarak suikastın gerçekleştirilmiş olabileceğini iddia etmiştir. Bazı teorilerde ise, Kennedy'nin iç politikada, özellikle de organize suçlarla mücadeleye karşı attığı adımların mafya tarafından hoşnutsuzluk yaratmış olabileceği öne sürülür.
Gizli servis veya hükümetin rolü, bazı komplo teorisyenleri, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin ya da gizli servislerin, Kennedy'nin politikalarından hoşnutsuz oldukları için suikastı düzenlemiş olabileceğini savunmuşlardır. Bu teoriler, özellikle Kennedy'nin Vietnam Savaşı'na karşı tutumu ve Sovyetler Birliği ile barışçıl bir çözüm arayışa girmesi ile ilişkilendirilir. Warren Komitesi raporu, 1964'te kurulan Warren Komitesi, suikastı araştırmış ve Oswald'ın tek başına hareket ettiğini ve başka bir komplo olmadığını sonucuna varmıştır. Ancak, komitenin bulguları ve sonuçları, birçok kişi tarafından tatmin edici bulunmamış ve komplo teorileri günümüze kadar devam etmiştir. Özetle, John F. Kennedy'nin suikastı resmi olarak tek bir suikastçı tarafından yapılmış olsa da, arkasındaki motivasyonlar ve bu olayın nasıl gerçekleştirildiği hakkında hala çok sayıda teori bulunmaktadır. Amerikan tarihinin en tartışmalı ve gizemli suikastlarından biri olarak kalmıştır. Donald Trump, 2021 yılında John F. Kennedy suikastı ile ilgili bazı belgelerin açıklanması talimatını vermiştir. Bu belgeler, 1963'teki suikastın detaylarıyla ilgili gizliliği kaldırılmış olan ancak o zamana kadar kamuoyuna açıklanmamış hükümet belgeleridir. Trump'ın John F. Kennedy suikastı ile ilgili belgeleri yayınlama kararı. Trump, başkanlık görevini sürdürürken, 1992'de kabul edilen JFK Assassination Records Collection Act, John F. Kennedy suikastı belgeleri toplama yasası çerçevesinde, Kennedy suikastına dair tüm hükümet belgelerinin zamanla yayımlanmasını talep etti. 2021 yılında Trump, bu belgelerin büyük kısmının kamuoyuna açıklanmasını sağladı. Ancak, bazı belgeler hala sınırlı erişime sahip tutulmuş, gizli statüsünde kalmıştır. Belgelerin içeriği. Açıklanan belgeler, suikastla ilgili çeşitli yönleri ele alan dosyaları içeriyor. Bu belgeler, özellikle FBI ve CIA tarafından yapılan araştırmalar, suikastın arkasındaki teoriler, suikastın nasıl gerçekleştirildiğine dair teknik detaylar ve suikastçı Lee Harvey Oswald ile ilgili bulguları kapsıyor. Bazı önemli konular ve içerikler şunlardır. Oswald'ın arka planı ve hareketleri. Lee Harvey Oswald'ın Sovyetler Birliği'ne gitmesi, Küba ile olan ilişkileri ve onun komünist ideolojileri hakkında bilgi içeren belgeler bulunuyor. Oswald'ın Dallas'a gelmeden önceki hareketleri ve suikastın planlanmasına dair ipuçları, FBI ve CIA raporlarında detaylandırıldı. CIA ve FBI'nin olayı araştırma süreci.
Suikastın hemen ardından, CIA ve FBI tarafından yapılan soruşturmalarının belgeleri, suikastın yalnızca Oswald tarafından gerçekleştirilip gerçekleştirilmediği konusunda tartışmaları ve komplo teorilerini ele alıyor. CIA'in bazı gizli operasyonlarının suikastla olası bağlantıları tartışıldı. Suikastın gerçekleştiği anın detayları. Kennedy'nin öldürülüşüyle ilgili olay yerinden toplanan kanıtlar, tanık ifadeleri ve kullanılan silah hakkında bilgiler yer alıyor. Yapılan otopsi sonuçları ve Kennedy'nin ölümüne yol açan kurşunların izi ve açısı gibi teknik veriler içeriyor. Komplo teorileri ve alternatif olasılıklar. Suikastın yalnızca Oswald tarafından gerçekleştirilmediğine dair komplo teorileri ve bu teorilere ilişkin yapılan resmi incelemelerin raporları da açıklanan belgeler arasında yer alıyor. Bazı teorilerde suikastın arkasında gizli servisler, örgütlü suçlar veya başka devlet güçlerinin yer alabileceği öne sürülüyor. Siyasi bağlantılar ve gizli bilgiler. Başkan Kennedy'nin politikaları ve bazı ülkelere yönelik tutumlarının, olası düşman gruplar tarafından suikast teşebbüsüne yol açmış olabileceği düşüncesine dair belgeler yer alıyor. Özellikle Küba ve Sovyetler Birliği ile olan ilişkilerin bu suikasta etki etmiş olabileceği yönündeki belgelerde açıklananlar arasında bulunuyor. Hala gizli tutulan belgeler. Trump yönetiminin açıklama kararı sonrası çoğu belge kamuoyuyla paylaşıldı, ancak bazı belgeler hala gizli tutulmuştur. Gizli tutulan belgeler, genellikle ulusal güvenliği tehlikeye atabilecek veya devletin şimdiki politikalarını etkileyebilecek hassas bilgiler içeriyor olabilir. Bu belgeler, örneğin CIA'nin operasyonel taktiklerini veya belirli yabancı hükümetlerle yapılan gizli görüşmeleri içerebilir. Sonuç: Trump'ın Kennedy suikastı ile ilgili belgelerin açıklanmasına yönelik kararı, bu olayla ilgili pek çok soruyu tekrar gündeme getirdi. Suikastın arkasında başka aktörlerin olup olmadığı, Oswald'ın gerçekten tek başına mı hareket ettiği ve olayın detayları gibi konularda yeni bilgiler ortaya çıktı. Ancak bazı belgelerin gizli tutulması, suikastın arkasındaki tam gerçeğin hala açıklanmadığına işaret ediyor. Bu belgeler hala geniş bir şekilde inceleniyor ve uzmanlar, Kennedy suikastına dair farklı görüşleri daha derinlemesine tartışmaya devam ediyor.